Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytani fectenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, hutbemizin konusu helal ve haram hakkındadır. Yüce Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimede mealen şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! İçki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Helal de bellidir, haram da bellidir. İkisinin arasında bir takım şüpheli hususlar vardır ki insanların çoğu bunları bilmezler. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa dinini ve haysiyetini korumuş olur. Kim de şüpheli şeylere düşerse harama düşmüş olur. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimiz insanı en değerli varlık olarak yaratmıştır. Tertemiz fıtratını korumak ve ebedi kurtuluşa ulaşmasını sağlamak için ona bazı sınırlar çizmiştir. Hayatımız boyunca riayet etmemiz gereken bu sınırlara helal ve haram diyoruz.
Helal, yaratılışın gaye ve hikmetine uygun olan güzelliklerdir. Haram ise mükerrem olarak yaratılan insanın onur ve haysiyetini zedeleyen, ona zarar veren çirkinliklerdir. Helal Allah'ın rızasına uygun söz, tutum ve davranışlardır. Haram ise Rabbimizin gazabına ve insanların kınamasına neden olacak kötülüklerdir. Değerli müminler, helali gözetmek, Allah'a imanın yani ona verdiğimiz kulluk sözüne sadakatin göstergesidir. Harama bulaşmak ise bu sözü göz ardı etmektir. Helalin peşinde koşmak insana yaraşır. Nezih ve şerefli bir hayat yaşama gayretidir. Harama dalmak ise zihni ve gönlü bulandırma, heva ve hevesin, arzu ve isteklerin esiri olma halidir. İnsan helale ne kadar yaklaşırsa huzura da o kadar yaklaşır. Harama doğru yürümenin sonu ise pişmanlık ve mutsuzluktur. Helal haram duyarlılığını yitirerek israf edilmiş bir ömrün sonu ise hüsrandır. Dinimizde hiç kimsenin kendi arzusuna göre helal ve haram koyma yetkisi yoktur. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine iman eden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu yolundan yürüyen her mümin helal haram duyarlılığına sahip olmak zorundadır. Mümin imanının gereği olarak Rabbini seven, sınırlarını bilen, kendini tanıyan insandır. Mümin şu geçici dünyada sayılı nefeslerini falcılık, kumar, şans oyunları, rüşvet, tefecilik, hırsızlık gibi haksız kazançlarla tüketemez. Allah'ın kendisine emanet verdiği bedenini alkollü içki ve uyuşturucu maddelerle zehirleyemez. Helal olmayan yiyecek ve içeceklerle sağlığına zarar veremez. Mümin öyle bir insandır ki yetim malına el uzatamaz, kul ve kamu hakkına giremez, eş ve çocuklarına, anne ve babasına, komşu ve akrabasına kötü muamelede bulunamaz. Yalan, yalancı şahitlik, iftira ve kötü sözlerle dilini kirletemez. Emanete asla ihanet edemez, verdiği sözden dönemez. Fitne ve fesat peşinde koşamaz, bozgunculuk yapamaz. Değerli kardeşlerim, müminler olarak helal ve haram sınırları karşısındaki tutumumuza bakalım. Her birimiz şu soruları kendimize soralım. Helal haram duyarlılığı çerçevesinde bir hayat mı yaşıyoruz?
Yoksa bir idrak tutulması içinde miyiz? Günahı umursamayarak, haramdan kaçınmayarak dünya ve ahiret mutluluğumuzu tehlikeye mi atıyoruz? Yoksa gönülden bir tövbe ile bir daha geriye dönmemek üzere yanlışlıklarımızı terk edebiliyor muyuz? Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki mümine yaraşan helale ve harama karşı uyanık olmaktır. İnsan hata yapabilir ama hata edenlerin en ferasetlileri en kısa zamanda hatadan dönen ve tövbe edenlerdir. Hutbemizi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım, doğu ile batı arasını uzaklaştırdığın gibi benimle günahlarımın arasını da uzaklaştır. Allah'ım, beyaz elbisenin kirden arınması gibi beni de günahlarımdan arındır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned din indallahil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim.